Arkadaşlar selamlar. Beklenen gün geldi. Asgari ücret belli oluyor arkadaşlar. Sayın Bakan Vedat Işıkhan'ın açıklaması bu akşam saatlerine geldi arkadaşlar. Perşembe veya Cuma günü toplantı yapılacak. Asgari ücret komisyonu toplanacak arkadaşlar. Ve iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret belli olacak arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'ye abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar.